Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 1689. Hadis. İnna Allah a'ta Musa'l kelame ve a'tani ru'yete ve faddalani bil makamil mahmud vel havdil mevrud. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a kendisiyle konuşma, bana ise zatını görme lütfunda bulundu ve beni şefaat makamı olan makamı Mahmud ve insanların başına varacakları Kevser havuzunu vermekle üstün kıldı. İnna Allah Teala iftarada savme Ramazan ve senentu lekum kıyamahu femen samahu ve kâmeh imanen ve ihtisaben ve yakinen kâne keffareten lima mada. Allahu Teala Ramazan orucunu farz kıldı. Ben de size teravihi sünnet kıldım. Öyleyse kim ki iman ederek ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan'ın gündüzünü oruçlu, gecesini de ibadetle geçirirse bu durum onun geçmiş günahlarına kefaret olur. 1691. hadisimiz. İnna Allah Teala emarani en uallimakum mimma allamani ve en uaddibakum iza qumtum ala abwabi hucarikum fezkuru ismallah yerci'ul habithu an menazilikum ve iza vudi'a beyne yedey ahadikum ta'amun فليسمي الله حتى لا يشارككم الخبيث في أرزاقكم ومن اغتسل بالليل فليحاذر عن عورته فإن لم يفعل فأصابه لمم فلا يلومن إلا نفسه ومن بال في مغتسله فأصابه الوسواس فلا يلومن إلا نفسه وإذا رفعتم المائدة فاكنسوا ما تحتها فإن الشياطين يلتقطون ما تحتها فلا تجعلوا لهم نصيبا في طعامكم. Allahu Teala bana öğrettiklerinizi, siz öğrendiklerimi, yani Allahu Teala'nın bana öğrettiklerini size öğretmemi ve size edep dersi vermemi emretti. Evlerinize gireceğiniz zaman kapıda Allah'ın ismini anın ki pis şeytan kapıdan geri dönsün. Birinizin önüne sofra konulduğunda Allah'ın ismini ansın ki pis şeytan rızkınıza ortak olmasın. Kim geceleyin guslederse avret yerini açmaktan sakınsın. Bunu yapmadığı takdirde delilik emareleri görülürse kendisinden başkasını suçlamasın. Kim yıkandığı yere küçük su, yani küçük abdestini bozarsa, vesvese veren şeytan kendisine musallat olursa ya da vesvese vermeye başlarsa kendisinden başkasını kınamasın. Sofra kaldırıldığında kırıntıları süpürün çünkü şeytan onları toplar, ona yemeğinizden bir pay vermeyin. Yani kişi banyo ettiği, guslettiği yere idrarını yaptığı zaman vesveselerin olmasına Efendimiz Aleyhisselam vesveseler oluşabileceğini Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyorlar, haber veriyorlar. İnna Allah Teala emarani bihubbi erba'atin ve akhbarani ennehu yuhibbuhum Aliyyun minhum ve Ebu Zer vel Mikdad ve Selman. Allahu Teala bana dört kişiyi sevdiğini bildirip benim de onları sevmemi emretti. Onlar Ali, Ebu Zer, Mikdad ve Selman radıyallahu anhumdur. İnna Allah Teala emarani en uzevvice Fatimete min Ali. Allahu Teala bana Fatıma'yı Ali ile evlendirmemi emretti. İnna Allah emarani en usemmil Medinete Taybete. Allahu Teala bana Medine'yi Taybe diye isimlendirmemi emretti ki Medine Tevrat'ta da Taybe olarak geçiyor. İnna Allah Teala emarani bi mudaratin nas kema emarani bi ikametil feraid. Allahu Teala bana farzları kılmamı emrettiği gibi insanlarla güzel geçinmemi de emretti. İnna Allah Teala enzele dâ'e ve devâ ve ceale li kulli dâ'in devâ fetedâvev ve la tedâdev ve la tedâvev biharamin. Allahu Teala derdi de dermanı da indirmiş, her derde devasını da vermiştir. O halde tedavi olun fakat haramla tedavi olmayın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 1697. hadisimiz İnna Allah Teala enzele berekatin thelâfen eşşâte ve nahlete ve nâr. Allahu Teala üç tane bereket indirmiştir. Onlar da koyun, hurma ve ateştir. İnna Allah Teala evha ileyye en tevâda'u hatta la yefkhara ahadun ala ahadin ve la yebği ahadun ala ahadin. Allahu Teala bana birbirinize karşı mütevazi olmanızı, kimsenin kimseye karşı övünmemesini ve zulmetmemesini vahyetti. İnna Allah Teala evha ileyye en tevâda'u ve la yebği ba'dukum ala ba'din. Allahu Teala bana tevazu göstermenizi, kimsenin kimseye zulmetmemesi gerektiğini vahyetti. İnna Allah Teala eyyedeni bi erba'ati vuzara'a اثنين min ehli sema Cibril ve Mikail ve اثنين min ehli ard Ebu Bekir ve Umar.
Allahu Teala beni ikisi gökte, ikisi de yerde olmak üzere dört yardımcı ile destekledi. Gökte olanlar Cebrail ile Mikail, yerde olanlar da Ebu Bekir ile Ömer'dir. İnna Allah Teala baraka ma beynel arişi vel Furat ve khassa Filistin'e bit-takdisi. Allahu Teala Ariş ile Fırat arasını bereketli kıldı. Filistin'i de kutsal belde kıldı. İnna Allah Teala ba'athani rahmeten muhdaten bu'ithtu bi raf'i kavmin ve khafdi aharin. Allahu Teala beni bir rahmet ve hediye olarak ya da doğru yolu rehber olarak gönderdi. Ben bir kavmi yükseltmek, diğerini de alçaltmak için gönderildim. İnna Allah Teala benel firdevse biyedih ve hazaraha an kulli müşrikin ve an kulli mudmini hamrin sikkirin. Allahu Teala Firdevs cennetini kendi eliyle bina etti ve onu her müşrike ve her içki müptelası sarhoşa haram kıldı. İnna Allah Teala tecavüze li ümmeti amma haddeset bihi enfusuha ma lem tetekellem bih ev ta'mel bihi. Allahu Teala dilleriyle söylemedikçe ve fiilen yapmadıkça ümmetimin içinden geçirdiği şeyleri onlara bağışlamıştır. Allahu Teala benim için ümmetimin yapmadıkça veya konuşmadıkça gönüllerinden geçen ve kendilerine zorla yaptırılan şeylerin günahlarını bağışladı. Bu rivayette ve mestukrihu aleyhi bölümü fazla olarak gelmiş. İnna Allah Teala tasaddaka bi fitri Ramazan ala maridi ümmeti ve musafiriha. Allahu Teala Ramazan'da ümmetimin hastalarına ve yolcularına oruçlarını tutmama ruhsatı verdi. Şu rivayetle bitirelim. İnna Allah Teala tasaddaka aleykum inde vefatikum li thuluthi emvalikum ve ceale zâlike ziyadeten lekum fi a'malikum. Allahu Teala size vefatınız esnasında malınızın üçte birini vasiyete izin vermiş. Bunu amellerinizin artmasına vesile kılmıştır. Rabbim okuduğumuz hadislerle amel etmeyi nasip müyesser kılsın. Amin. 1708. hadisimiz. İnna Allaha cealel hakka ala lisani Umar'a ve kalbihi. Allahu Teala hakkı Ömer'in diline ve kalbine yerleştirmiştir. İnna Allah Teala ceale ma yehrucu min beni Adem meselen lid-dünya. Allahu Teala insanoğlundan çıkanı dünyaya bir mesel kıldı.
İnna Allaha ceale dünya kullaha qalilen ve ma baqiye minha illa'l qalilu ke'thagibi şuribe safuhu ve baqiye kederuhu. Allahu Teala dünya hayatının tamamını az bir zamandan ibaret kıldı. Ondan az bir zaman kaldı. O tıpkı berrak suyu içilip bulanık suyu kalan bir göl gibidir. İnna Allah Teala ceale hâzâ şa'ra nusuken ve seyec'aluhu zâlimûne nekâlen. Allahu Teala tıraş olmayı haccın gereklerinden saydı. Zalimler ise onu yakında kendileri için bir ceza olarak görecekler. İnna Allah Teala ceale likulli nebiyyin şehveten ve inne şehveti fi kıyami hâzâ leyl İzâ kumtu felâ yusalliyenne ahadun halfi ve inna Allah Teala ceale likulli nebiyyin tu'meten ve inne tu'meti hâzâl humsu fe izâ kubittu fehuve li vulâtil emr min ba'di. Allahu Teala her bir peygambere bir ikramda bulunmuştur. Benim ikramım da gece namazıdır. Ben gece namazına kalktığımda sizden kimse arkama durmasın. Allahu Teala her peygambere bir de rızık ihsan etmiştir. Benim rızkım da ganimetlerdir. Benim vefatımdan sonra o Müslüman idarecilerin hakkıdır. Humus dediğimiz Müslümanların elde ettikleri gelirlerden, ganimetlerden beşte biri devlet başkanına, yani Efendimiz Aleyhisselam'a verilirdi ve devlet başkanına ve bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın soyundan gelenlere veriliyor humus. İnna Allah Teala ceale lil ma'rufi vucuhan min halqih habbebe ileyhimul ma'rufe ve habbebe ileyhim fi'aleh ve veccehe tullâbel ma'rufi ileyhim ve yessere aleyhim i'tâ'eh kema yesserel gayse ilel ardi cedbeti liyuhyiye ve yuhyiye bihi ehleha. Ve inna Allah Teala ceale lil ma'rufi a'dâen min halqih baghada ileyhimul ma'rufe ve baghada ileyhim fi'aleh ve hazzara ileyhim i'tâ'eh kema yuhazzirul gayse anil ardil cedbeti liyuhlikaha ve yuhlike biha ehleha ve ma ya'fu ekseru. Allahu Teala iyilik için bazı kimseler yaratmıştır. Onlara iyiliği ve iyilik yapmayı sevdirmiş, iyilik isteyenlerin yönünü de onlara çevirmiştir. Tıpkı kuru araziye yağmuru kolayca gönderip onunla o yere ve canlılara hayat verdiği gibi o kimseler de iyilik yapmayı kolaylaştırmıştır. Allahu Teala bazılarını da iyiliğe düşman olarak yaratmış, onlara iyiliği ve iyilik yapmayı da kötü göstermiştir.
Tıpkı kuru araziye yağmurun yağmasını engelleyip orayı ve canlılarını helak ettiği gibi onların iyilik yapmasını da zorlaştırmıştır. Allahu Teala bu duruma düşürmeyip affettikleri ise daha daha çoktur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.